D N A'nın yapısı ve nükleotitlerin genleri oluşturması beni çok etkiledi. Bunun vücudumuz için ne kadar önemli olduğunu anladım.
D N A'nın kitaba benzetilmesi hoşuma gitti. Her harfin önemli olması gibi nükleotitler de çok önemli.
Kromozomların D N A'yı sakladığını öğrenmek ilginçti. Daha önce sadece D N A'yı duymuştum ama nasıl organize edildiğini bilmiyordum.
Son olarak D N A ve genetik kodu bir bütün olduğunu unutmamalıyız. Tüm bu kavramlar bir araya gelerek bizi biz yapan sistemler oluşturur. Bir sonraki dersimizde bu bilgileri daha da genişleteceğiz. Şimdi size çalışma kağıdınızdaki soruları cevaplayarak konuyu pekiştirelim. Görüşürüz öğrenciler.